Kihayko TV yayınından herkese iyi pazarlar sevgili dostlar. Sevgi ve saygı dileklerimle yayına başlıyoruz. Evet, bugün 8 Ağustos 2021 Pazar. Güne bugün Tarsus ziyaretiyle başladık. Tarsus'taki hayvansever dostlarımızla bir araya geldik ve ciddi iddialarla gündeme gelen Tarsus Hayvanat Bahçesi'ni ziyaret etmeye karar verdik. Tabii öncesinde arkadaşlarla bazı istişarelerde bulunduk ve bilgiler aldık. Orada yaşanan süreci anlama açısından, bilgi açısından ufak tefek röportajlarımız oldu. Öncelikle o röportajları sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha sonra konuya detaylı olarak gireceğiz. Kihayko TV'den herkese merhaba. Şu an Mersin'e bağlı Tarsus ilçesindeyiz. Hayvanat Bahçesi'nin önündeyiz. Buradaki hayvansever arkadaşlarımızla bir araya geldik. Gökhan Avgın isimli kardeşimizle beraberiz. Burada gerçekten anlattıkları bizim tüylerimizi diken diken etti. Gerçekten korkunç şeyler bunlar. Düşünün, bu insanlar horoz beslediği için, hayvanları sevdiği için devletin baskısıyla karşı karşıya. Düşünün, devletin resmi kurumları, devletin kolluk kuvvetleri helikopterle bakın silahlarla mekanlarını basıp bu insanları gözaltına alıyor, horozları topluyor. Şimdi ben kendisine mikrofonu uzatıyorum. Olayları olduğu gibi, yaşadığı gibi anlatmasını istiyorum.
Ben Gökhan Avgın, Tarsus Denizli Ötüş Horozları, Hint Horozları Araştırma, Yetiştirme ve Islatma Dernek Başkanıyım. Öncelikle camiamız adına bize yardımcı olmaya çalışan Metin Bey'e teşekkür ederim. Tüm camia adına, tüm arkadaşlarımıza, bu camiye emek veren, gönül veren, horoz sever arkadaşlarımıza, hayvan sever arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Şimdi bizim maruzatımız çok büyük. Yani biz anlatmayla bu işi bitiremeyiz.
Yaşım 46. Bir çocuk hayvanı ne zaman öğrenir? Kediyi, köpeği, kuşu, tavuğu ne zaman seçebilir? 2 yaşında mı? 2 yaşından beri ben bu işin içerisindeyim. Yani bu iş bize atalarımızdan kalmış, dedelerimizden kalmış. Yani bir miras diyelim artık. Şimdi biz bu hayvanları seviyorsak bizim suçumuz ne? Şimdi ben köpeği de seviyorum, suçsuzum. Kediyi seviyorum, suçsuzum. Horozu elime alınca suçluyum. Ya böyle bir mantık nerede var? Örnek vereyim, bundan 20 gün 25 gün önce bizim bir depomuz var. Yani burayı yeni yaptık. Bir şahıs adına. Etrafında güvercinlerimiz var. Horozlarımız var, köpeklerimiz var, kedimiz var. Her şeyi besliyoruz biz burada. Bizim burası hafta içi her gün kapalı. Bir akşamları hayvanların yemlerini vermeye geliriz. Hafta sonları arkadaşlar işi bittiğinde tatil olanlar gelir. Kuşçu olan kuşunu seyreder. Horozcu olan horozunu getirir, sever, eğlenir. Şimdi buraya bir baskın oldu emniyet güçleri tarafından. Yani öyle bir baskın ki neye uğradığımızı şaşırdık. Helikopter deseniz var. Silahlar sıkılıyor. Dışarıda oturan insanlara, yaşlı insanlar, 65-70 yaşında adamlar var. Bağırtı, gürültü, geçin içeri, geçin içeri. Ya kardeşim, dışarıdakine dışarıdaki işlemi yap, içeridekine içerideki işlemi yap. Yani bu zulüm nedir? Ağzını açıp bir şey söyleyemiyorsun. Kendini ifade edemiyorsun. Diyorsun ki kardeşim biz burada dövüş yapmıyoruz. Biz burada kumar oynatmıyoruz. Biz kimsenin bir kuruşunu almıyoruz. Bize bunu gösterin ya. De ki sen bu adamın parasını aldın. Deyin bunu ispat edin bize. Yok. Ne iki tane? Abi biz şunu da gördük. Zorla iki tane horozu sahanın içine koyup dövüş tutturup videosunu çeken emniyet güçleri gördük abi biz. Yani bunları ben gönül rahatlığıyla söylüyorum. Bana ceza verecek kim varsa verebilir. Yani bizim alnımız ak. Artı şuna gelelim. Şimdi biz sene 2014'e kadar ben bu işi hobi olarak yapıyordum. 2014'ten sonra iş olarak görüyorum bunu. Çünkü niye? 2014'te ben işimi bıraktım. Aynı zamanda ben emeklilikte yaşa takılan grubun bir üyesiyim. 2014'ten beri bu benim işim oldu. Benim kimseye bir muhtaçlığım yok. Çünkü niye? Bu horozlarım bana hem kardeşlik yapıyor hem evlatlık yapıyor. Aynı zamanda da benim geçimimi sağlıyor. Beni kötü yola sevk etmiyor. Beni kimseyle kavga ettirmiyor. Mahallemdeki, çevremdeki insanlara yardımcı oluyorum. Kesiyorum, etlerini veriyorum. Küçük çocuklar geliyor yanımda zaman geçiriyor. Yani biz ne yapalım daha bu millet için? Bu horoza sadece kötü bir gözle bakmayın. Yani burada şu tarafını da düşünelim. Ekonomik tarafını, sosyal tarafını, kültürel tarafını. Ya arkadaş horoz horoz diye bağırıyorsunuz. Bu horoz ne zamandan beri geliyor bilen var mı? Yok. Benim tahminim antik çağ, milattan önce 500-750 yıllardan beri bu horozculuk var. Bunun kanıtları var. Bunu krallar, kraliyetler yapmış, padişahlar yapmış. Yani bunu elit insanlar yapmış ama bundan 20 sene önceye kadar Türkiye'deki iş adamları, profesörler bu işe gönül verirken şimdi herkes saklanıyor.
Ya korkmayın arkadaş, benim hiçbir şeyim yok. Bir canım var, ben korkmuyorum. Siz neyinizden korkuyorsunuz? Yani sevginize, hobinize sahip çıkın. Bu elimizden 14 tane horoz aldılar o baskında burada. 14 tane pırıl pırıl horoz. Bir görelim 14 tanenin akıbeti ne durumda. Adamın horozu 10 bin lira satmaya getirmiş. Siz el koymuşsunuz. Horozun gözü kör olmuş burada dövüşmekten. Bende videosu var. İçeri geliyorum, bizi içeri almıyorlar. Kayıt yaptırmıyorlar. Yani biz ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Savcılığa müracaat etsek gücümüz yok. Güçlü taraf bizden daha güçlü. Kendimizi ifade edemiyoruz. Yani bu konuda ne diyeceğimizi bilmiyoruz Metin Bey. Artık konu sizde. Teşekkür ediyoruz.
Şimdi evet, resmen bir zulüm yaşanıyor. Ekmeği için bu işi yapan insanlarımız var. Hobi olarak bu işi yapan insanlarımız var. Ve bu masum hayvanlar bir de getirilip barınaklara veya hayvanat bahçelerine atılıyor. Bazı görüntüler elimize ulaştı. Bugün de girmeye çalışacağız. Eğer girip çekebilirsek oradaki el konulan hayvanların sefaletini göreceğiz. Nasıl ki barınaklara, ölüm kamplarına atılan kedi köpeklerin yaşadığı zulüm varsa aynı zulmü şu an horozlar da görüyor. Biz hayvan hakkı savunucusu olarak kedi köpek veya horoz ayrımı yapmadan bu hayvanların hakkını hukukunu savunmak durumundayız. Bu işe gönül veren insanların da her zaman yanında olmak durumundayız. Ben teşekkür ediyorum.
Ben Mersin Tarsus'tan Yunus Elkan. Şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Ben güvercin besliyorum, köpek besliyorum, kedi besliyorum. Mobilya dekorasyon işiyle uğraşıyorum. Arkadaşlarımın yanına horoz besliyorlar. Arkadaşlarım da horoz sevdalısı. Şunu demek istiyorum. Yani bunu hakimimiz de besliyor, savcımız da besliyor, polisimiz de besliyor. Devletin yasal kurumunda çalışan insanlar da besliyor. Ama bunları insanlara zulüm etmiş durumda. Yani böyle ayıplanır bakılmış durum haline getirmişler. Bundan şikayetçiyim yani. Maruzatım bu. Yani hiç iyi değil yani böyle şeyler. 20-25 gün önceye kadar ben arkadaşlarımın yanına gelmiştim. Polis baskını oldu. Emniyet güçleri tarafından. Arkadaşım düştü, yüzünü parçaladı, korktu. Yani bizim bu çektiğimiz çile ben anlamadım ya, bu rezillik nedir? Ayıplanır bir hale gelmiş durumda yani bu şey. Hayvan sevmek suç mu? İnsanların yani hayvanları sevmesi, koruması, beslemesi. Ben hobicisiyim bu işin. Hayvan seveniyim. Diyeceklerim bu kadar yani. Yani herkes istediği hayvanı besleyebilir, sevebilir, barındırabilir. Yani bunun neyi yasak ben anlamadım. Diyeceklerim bu kadar.
Evet, Tarsus Hayvanat Bahçesi önünde hayvansever dostlarımızla yapmış olduğumuz söyleşi sonrasında hayvanat bahçesine gittik. Bize verilen bilgilere göre El konulan, yani kolluk kuvvetlerinin el koymuş olduğu horozlar, Hint horozları burada farklı bir alanda tutuluyor ve buraya ziyaret yasak, buraya girmek yasak. Bize bu yönde bir bilgi verilmişti. Ben bizzat oradaki sorumlu kişilerle görüşmek istediğimi söyledim. Kimliğimi gösterdim. Adana Valiliği Hayvan Hakları Komisyonu'ndan olduğumu ve İl Hayvan Kurulu üyesi olduğumu, aynı zamanda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nda yerel hayvan koruma konusunda kart sahibi olduğumu belirttim. Kihayko Başkanı olduğumu belirttim. Bunun üzerine yetkili kişiler benimle birlikte, yanımdaki arkadaşlarla birlikte horozların olduğu bölüme geçtik. Ve geçtiğimiz zaman, kapılar açıldığı zaman gördüğümüz manzara gerçekten tüylerimizi diken diken etti. O hayvanların sersefil, perişan durumdaki halleri, daracık kafeslere atılmış bu hayvanların sefil durumu yüreğimizi sızlattı. Tabi orada bırakın çekim yapmayı, içeri girmek bile yasak. Fakat bizzat oradaki yetkililerle yaptığım görüşmede bu durumun neden böyle olduğu konusunda bir fikir alışverişinde bulundum. Onlar da bu konuda muzdarip olduklarını, buraya gelen horozların sağlıklı koşullarda olmadığını ve burada yaşama şanslarının olmadığını belirttiler. Oradaki yetkili insanlar da buraya horoz getirilmemesi gerektiğini, çünkü horozların yaşamasına uygun koşulların mevcut olmadığını belirttiler. Şimdi devletin el koyduğu, bakın devletin el koyduğu ve yaşam hakkına saygı duyulması gereken bu hayvanlar getirilip daracık kafeslerde veya açık alanda bırakılıyor. Şimdi kafesler içindeki hayvanlara baktığım zaman hepsinin gagalarının kırılmış olduğunu gördüm. Ve büyük bir kısmı yara bere içerisinde. O dışarıdaki olan hayvanlar ise her tarafı yara bere, gözleri kör olmuş, çok kötü durumda. Yani insanların 3 yıl 5 yıl evladı gibi yetiştirdiği bu hayvanlar orada ölüme atılmış. Yani devletin bir kurumunda canları emanet, devlete emanet edilmiş olan bu hayvanlar resmen ölüme atılmış. Peki bu zulüm karşısında bizler sessiz mi kalacağız, kayıtsız mı kalacağız? Şimdi daha önceden bazı arkadaşlarımızın çekmiş olduğu görüntüler var. Ben bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha sonra devam edeceğiz.
Evet, görüntüleri izledik arkadaşlar. İnanıyorum ki yani herkesin, şu görüntüyü izleyen herkesin yüreği sızlamıştır. Bu hayvanların çektiği zulüm karşısında kayıtsız kalmak mümkün değil. Yani zulüm karşısında susan dilsiz şeytandır diye bir atasözümüz var. Bu zulüm karşısında susmak gerçekten dilsiz şeytanlıkla eşdeğer diye düşünüyorum ben. Şimdi ben bu ülkede yaşayan tüm hayvanseverlere sesleniyorum. Barınaklarda ölüme atılan, belediyelerin zulmüne uğrayan kedi köpeklerimizle ilgili ciddi tepkiler gösterirken bu masum horozlara karşı yapılan, bunlara reva görülen bu işkencelere, bu zulme karşı sessiz kalacak mısınız? Şimdi hayvanat bahçesinde yaralı ve kötü durumda olan bu hayvanların toplanıp aslan kafeslerine atıldığı, kaplanların olduğu kafese atıldığı ve bu hayvanlara yem edildiği iddiaları da var. Yani bunların sorgulanması lazım. Gerçekten bu iddialar doğru mudur? Bu tip bir uygulama var mıdır? Yani yaralı, perişan durumdaki bu Hint horozlarını tutup aslanlara, kurda, kuşa yemeden bir uygulama var mıdır? Bunlar mutlaka sorgulanmalıdır. Bu hayvanlara yapılan vicdansızca, bakın insafsızca bu kötü muamele karşısında bizlerin gerçekten konunun üstüne gitmemiz lazım ve kamuoyuyla bunları paylaşmamız lazım. Yaşam hakkına saygı diyoruz. Biz hayvan hakları savunucular sadece kedi köpeğin hakkını değil, her mazlum hayvanın ve her mağduriyete uğramış hayvanseverin sesi olmak durumundayız. Onların yanında olmak zorundayız. Evet, bu ülkede devletin eliyle baskı altında olan milyonlarca insanın beslemiş olduğu bu hayvanların el konulup kötü koşullarda barınaklara veya hayvanat bahçelerine gönderilmesi bir zulümdür. Bu zulme karşı sessiz kalmayacağız. Biz bugün hayvanat bahçesi sonrasında Mersin'deki hayvanseverlerimizle bir araya geldik. En az 50 kişilik bir grupla bir araya geldik.
Ciddi anlamda istişarelerde bulunduk. Görüş alışverişinde bulunduk. Yol haritası belirledik. Bir eylem planı belirledik. Bu hafta içerisinde, yani hafta başı itibariyle yeni çalışmalara başlayacağız. Tabii hayvansever camiayı da bu konuda bilgilendireceğiz. İnşallah hep birlikte, bakın el birliği içerisinde bu sorunu kökten çözeceğiz. Ben buna inanıyorum. Sizlerin de inanmasını istiyorum. Hepinize sevgi saygı dileklerimle hoşça kal diliyorum.